Tamam, video çekildiğini. Hadi hadi. Nerede? Aha. Açıl. Tamam tamam. Hadi. Ben söylemiştim oyunu bilmemişim, oyunu öğreteyim. Bak. Bak, oyunu bilmeyenler için, için oyun nasıl bir şeyi onu göstereyim. En başa gidiyorum. Bu ayın yanında başlıyoruz. A, A kumuna tıklıyor. B harfi de önce A adı gibi. A, A'ya ya tıkladığımız zaman oluyor. A, B, A'ya tıkladığımız zaman oluyor. Sonra şuttan öyle tırmanabiliyoruz. Can var. Can gitti de alabiliyorsunuz. B harfiyle B harfine bas. A harfine basarak bunu tut. Tutabiliyorsunuz B harfine basarak. Burada böyle zıplayabiliyorsunuz. Geçelim. Buraya geliyoruz. Son oyundaki bazı şeyleri yaptım. Beş ayı kurtardım. Şimdi en baştan başlayarak kaplumbağa köyünden başlayacağım. Kurtardıklarım da buraya gelmiş. Aa, Bob sen ne diyorsun? Bob. Oo. Oo.
Kaplumbağa köyüne gidiyorum. Kaplumbağa köyü. Ha, şuradaydı. Git. Bismillah. Ah. Tamam. Geldik. Bak. Biz onunla uğraşmayız. Parayı topla. Bu da para. Topla topla topla. Şu böyle bir buton. Şey de olabiliyor. Şey var. Onu da B harfinden yaparak A harfinde yaparak çıkabilirsiniz. Dikkat olun. Böyle bir yaratık kovalıyorsa B harfine tıklayarak öldürebilirsiniz. Mor bağla değdiğiniz zaman da bir şey olmaz. Parkur var, onu sonra yapacağız. İlk başta yan tarafta ne var? Bismillah. Tamam. Böyle bir garip şey var. Kış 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 kış. Buradan da ortadan Bismillah diye koş. Can gitti. Böyle yaptığın zaman bir ne de can gitmez. Hazır mıyız? Böyle A, B, A, B'ye tıkladığımız zaman da böyle tavşanlar var. O da size saldırıyor. Onları da vurun. Arı vardır, o sizi sokabilir. Arıyı öldür. Arıyı öldür.
Bu Bob'u nasıl kurtaracağınızı göstereceğim. Kaç Bob'un kafasının üstüne çıkın. Parkur yaparak şuraya çıkın. B harfinde olarak şunu tutun. Götürün. Şuraya koyun. Bıraktıktan sonra oraya çıkın. Allah. Parkurda fazla iyi, iyi değilim. İyi değilim. Tamam, aldık. Böyle Bob'u kurtarabiliyorsunuz. Bob'u böyle. Ne yapacağım ben bu reklamı? Reklam. Ben bir kapatayım. Ben geleceğim. Ta tamam devam edeceğim. Tamam, reklam bitti. Reklam. Şurada bir parkur var. Öyle siz bir parkur. Şuradaki arıyı öldür. Çok mu? Patlayacak. Buradan geçin. Burada da bir arı var. Onu da bir patlatın. Buraya nasıl geçebiliyorsun söyleyeyim mi? üç, beş tane, beş ayı kurtarmam gerekiyordu. üç ayımı kurtar gerekiyordu. Unuttum. Şimdi burada atladığımız zaman bir tane boss'a geliyoruz. Kaplumbağa golemi. Bu ayıyı kurtaracağız. Ben ben bunu yapmıştım. Nasıl e, yapıldığını size de göstermek istedim. Bayıldığı zaman şimdi çakın. Dikkatli olun. Kabuğuna değmeyin. Ölürsünüz. Koş koş. Lan canım, canım mı götürdü? Bir şey olmaz. Etrafta zaten can var. Ben bir reklam daha gizli. Ben bir reklam izli.
Teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüs aracını satmak üzere ve sattı. En yüksek teklife sattı.
Bir de böyle otobüste.
Teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüs aracını satmak üzere ve sattı. En yüksek teklife sattı.
Bir de böyle otobüste.
Otobüs. Geç otobüs değil, ne yapacağım ben? Gel.
Vurun. Öldü diyor. Anahtarı aldım. Can alırım bir de. Kaplumbağanın kabuğuna çıkın. Şimdi o, o kurtarır. Nasıl çıkacak diye düşünüyorsanız şöyle bir çıkış düğmesi bulabilirsiniz. Bismillah. Bu da öyle kurtarabilirsiniz. Tavşana doğmuşlar. Tavşan doğmuşlar. Tavşan da. Şurada bir şey görüyor musunuz? Orada bir tane ayı var. Onu kurtaracağız. Kurtarması biraz zor. İnat ettiriyor. Bismillah. İmdat! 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 Ha, çıktı. Bunu kafasına çıkacağız. Anahtarı alıp bunu kurtaracağız. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Burada şimdi işimiz kalmadıktan sonra ne yapacağız? Burası yirmi bir atladık. Atlayacağız. Burada bir parkur var. Ha, sakin sakin. Tamam, şunu yapın. Oo, tam ucunda. Hayır. Tamam, bekle. Oraya gelene kadar. Biz... Hayır. Sen misin ya? Allah seni. Pat. Tekmeyi kopyadım. Manyak ya. Bismillah. Hadi. Hadi çık. Şu Allah lanet olası kaplumbağa.
Aşağıda git. Evet. Bak kafaya düşersen ayvayı yemezsin. Ayvayı yersin. He. Buraya geldik. Burada bir kaplumbağa var. Arı var. Onu bir var. Bir bu var. Onu da nasıl kurtaracağınızı göstereyim. Buraya geçin. Şunu yapın. Kırmızıyı şunu yaptıktan sonra şöyle şöyle mavi. Hadi. Yok, baştan yapalım. Yeşilden geçtiği zaman yeşil. Ondan sonra bu. Onu böyle alabiliyorsunuz. Onu da kurtarabiliyorsunuz.
Roll with your hips and don't stop when the clock hits thirteen. You've been learning and you
Geç ya. Ben operayım. Operada lan. Tamam. Burada bir şey yok. Bu şurası da var. Ama ben şunu asla yap. Bak. Gelebiliyorsan gel. Bunu yapar kim yapabilir? Allah aşkına bu parkuru kim düşünüyor? Dur. Sinirlendim, çık. Bunu ben yapamadım. Ayı köyüne geldi. Ayı köyünde o kadar ayı kurtardım. Dört tane. Bir tanesini de şeyde kurtardım. Bu unuttum. Bu çöl değil kesinlikle. Bak kurtardığımız buraya gelmiş. Ne diyor? Benim sen Kurtardıklarımız da burada geziyor. Bu, bu da teşekkür ediyor kurtardığım için. Backrooms'a gitme diye bir olay var. Şimdi Backrooms'a gidecek. Gitmeyi deneyeceğim. Backrooms için oraları nerede boş vereceğiz. Onları ya şuraya yan tarafa geçtim. Böyle bir yer var. Onun da yukarı çıkın. Yukarı çıktım mı? Şunu görüyor mu? Dikkatlice onun yanına git. Ben güzel <laughs> zıplayamam diye şuradan bismillah. Yukarıdan geçtim. Göbek saldırısı yapmamız gerekiyor. Ama ben daha yapamıyorum göbek saldırısı. Ah! Atlayayım mı? Yok. Havuza da atlamak istemiyorum. O zaman buraya ben niye? Bu da yap. Ya ters gidiyorum, ters. Yapamadık. Oe, oe, oe. Normalde oluyormuş backrooms ama ben yapamadım. Beş tane kurtardım. Kaplumbağa köyünde beş, dört taktım. Kutup diyarımı neresi? Yo, bir tane de orada kurtarmıştım. Şimdi oraya gidiyoruz. Ama nasıl? Şurada çıkarım. Hemen çıkalım. Ben aha bak oyundaki gizli bir şey buldum. Söyleyeyim mi? Bunu ben önceden de bulmuştum. Gizli bir şey. İstediğin kadar top, küçük top çıkartabiliyorsun. Büyük top da çıkartabiliyorsun ama onu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Hayır ya, hayır. Zıpla ya. Koca ev, koca eve mi çarptım? Yok, koca ev şuradasıymış. Koca ev şuradasıymış. Koca eve mi çarptım? O top geliyor. O vili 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 vili. Hadi. Ya kafam karıştı. Zıplayacak, zıplatacak zannettim. Uy. Bu neresiymiş? Kutup diyarı mı? Kar vadisi. He, kar vadisi. Tamam, bismillah. Uzaya gitti. Super Rare Adventure. Hmm.
Groove with your hips and knock it non-stop when the clock hits thirteen. You've been learning and you're earning all of those hours. You can freak out. One.
Geldik. İkincisini bakın, ikincisini şimdi yapacağım, görüşürler. Bu kadardı. Devamını yapacağım. Görüşürler.